Bildiğiniz gibi kanalımda çakma mobil G T A oyunlarını oynadığım bir seri var. Bu seride Google Play'deki çakma oyunları oynuyorduk. Ben de bu yüzden kendime neden Google Play dışında yeni yapımcıların yaptığı oyunları oynamıyorum dedim. Ve Google Play dışında çakma ve içinde virüs bile olabilecek G T A'ları indirdim ve gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Video hoşunuza giderse ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. bin iki yüz like yine buna benzer bir G T A videosu gelecek. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi arama yerine girdim ve buraya G T A altı mobil, G T A beş mobil bir sürü şey yazacağım. Ve burada çıkan bütün şeyleri indireceğim. İlk başta G T A altı mobille başlayalım. Zaten daha önce de yazmışım. Tamam, ilk başta bunu indireceğim. G T A beş Lite'ı indireceğim. Sonra G T A altı mobili indireceğim. Ve bence bir de G T A dört mobili indirebiliriz. Zaten bayağı da boyutu yüksek. Ve bir de yeni çıkmış sayılır. Bunu oynarız ya. Evet, şu anda da G T A dördün mobil oyununa geçtik. Ve oyun şaka maka bayağı kaliteli gözüküyor. Burası bizim mutfağımız. Niko'nun mutfağı. Ha bak, yatak matak daha yeni yüklendi ama yatağımız da yok ki, koltuktan yatak yapmış adam. Baksanıza, dur, yatabiliyor muyuz buraya? Sanırsam yatamıyoruz. Burada televizyonumuz var. Odamız bayağı güzel bence. Ama oyundaki tek sıkıntı şu, kontroller bu şekilde. Baksanıza karakteri nasıl döndürüyorum ya. Burada Niko ayıp ayıp posterler koymuş buralara. Neyse, buradan çıkalım. Bu arada oyunun haritasını bayağı bir merak ediyorum. Galiba çıkış bu taraftan. Aynen. Çıktık şu an. Ee, şimdi ne yapacağız? Buradan gidiliyor mu? Neyse, şöyle bir üst kata doğru çıkacağım. Sonra aşağı ineceğiz. Bakalım üst katta farklı farklı odalar var mı? Varsa da bir bakalım. Hop, buraya gidemiyoruz. Aynen. Arkamızda bir yer var mı? Girebiliyor muyuz? Buraya da giremiyoruz. Burada da son bir oda var. Buraya da bakalım. Aynen, buraya da giremiyoruz. Üst katı bomboş yapmış adam. Oyunun üst katını hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Adam öylesine yapmış herhalde. Neyse, aşağı doğru inelim. Zaten karakterimiz bayağı hızlı iniyor. Hatta şu şekilde bir daha göstereyim. Hop, hızlıyım bakalım. İn in in. Tamam, güzel. Size bir şey diyeyim mi? Oyun bayağı güzel. Bak bak bak, atmosfere bak. Şu ağaçlar maaçlar çok güzel gözüküyor. Bir de oyunda şu an ekstra yağmur yağdığı için bayağı güzel. Dur, bu zıplıyor galiba bunda. Karakter de pek zıplayamıyor gibi. Şuna baksanıza. Bununla eğilebiliyoruz. Bununla da yumruk atabiliyoruz. Ve yumruk atma animasyonu da güzelmiş. Böyle kafa mafa da atıyor. Dur, buradan zıplayabilir miyiz? Zıplama pek iyi çalışmıyor oyunda ama zıplarsak güzel olur. Evet, zıplama hiç çalışmıyor oyunda. Ya ciddi misin? Ne güzel yapmış adam ya. Hatta arabaya bile binebiliyoruz. Garip bir radyo çalıyor. Bu radyoyu kapatamıyor muyum ya? Sanırsam radyoyu kapatamıyorum. Ve araba sürme mekanikleri de G T A dörde bayağı benziyor. İnanılmaz hoşuma gitti ya. Bakın şu burger yerini bile yapmışlar. İçine giremiyoruz galiba. Aşağı düşeceğiz muhtemelen oraya girersek. Ve evet, araba sürmesi de falan bayağı zevkli ya. Yapan kişi bayağı güzel yapmış. Oyunun tek bir sıkıntısı var. Oyunda insanlar yok yani etrafta. Bence o da olsaymış zaten. Yani bildiğin orijinal oyun olurmuş yani. Hop dur, kayıyoruz kayıyoruz.
Tamam, toparladık, güzel. Bu arada harita gördüğüm kadarıyla beklediğimden bayağı büyük. Neyse biraz da araba sürelim. Bu oyunda araba sürmeyi bayağı seviyorum. Çünkü bayağı gerçekçi bir sürüş mekaniği var. Evet, şimdi yağmur da bitti. Daha rahat bir şekilde gidebiliriz. Oğlum gerçekten çok güzel yapmış ya adam. Şu ana kadar oynadığım galiba en iyi çakma oyun olabilir ya. Galiba şu köprüler bile var ya. Oraya gidebiliyor muyum? Bir dakika, şimdi şeye bakacağım. Oyunda yüzme var mı diye bakacağım. Eğer bu oyunda yüzme varsa bu oyun inanılmaz bir oyundur. Hadi bakalım. Yok gibi gözüküyor ama belki de vardır. Evet, hazır mıyız? Birazdan yüzebilecek miyim bilmiyorum ama. Bakalım. Yani o az önce suda yürüdüğü için bir an yüzemiyoruz zannettim ama evet, gördüğünüz gibi oyunda yüzme bile var ve hatta karakter bayağı hızlı yüzüyor. Bu arada bu oyun bayağı takdiri hak ediyor. Şu ağaçların bulunduğu bu tarafa doğru gidelim bence. Ve bu arada galiba oyun tamamen çıkmamış. Daha test sürümünde. Ona rağmen bile güzel bence. Burayı sanırsam yapan kişi daha bitirmemiş. O yüzden buradan öteye gidemiyoruz. Ve zaten bence gidebilsek hiçbir eksik yanı yok oyunun. Oyunda şu an uçak da uçuyor. Şu taraflardan buraya yüzerek geldik ya. Baya güzel. Biz arabayı nerede bırakmıştık? Yakınlarda bir yerdeyse alalım. Tamam, arabamız da buradaymış. Bu arada oyundaki yapılar falan baya güzel. Hatta bakın burada bir kırık mırık oluşmuş. O kadar ince detay bile yapmış adam. Bu arada bu oyunu yapan kişi oyuna dövüşme animasyonları eklemiş ama oyunda dövüşebileceğimiz hiç kimse yok. Böyle Fight Club'daki gibi rastgele yumruk atıyoruz ya. Neyse, gördüğünüz gibi ilk indirdiğimiz G T A oyunu bu şekildeydi. Ve bence beklentimin baya üzerinde bu oyundu. O zaman hadi gelin bir diğer çakma mobil G T A oyunumuza geçelim. Evet, şu anda da bir diğer mobil oyunumuza geçtik ve anlık olarak G T A beşin karlı haritasındayız. Ve hatta burada da arabamız var. Bir arabaya doğru binelim. Bindim bakalım. Oo, animasyonu da yapmış adam. Bir dakika, ben şimdi şu şekilde bir yolu takip etmek istiyorum. Haritanın büyüklüğüne bakacağım. Bildiğiniz üzere G T A beşteki karlı haritayı sadece oyunun başında oynayabiliyoruz. Onun dışında bu haritaya gelemiyoruz. Ama bu mobil oyun direkt karlı haritada geçiyor. Bu da güzel olmuş. En azından bir farklılık var. Bu arada oyunun haritası beklediğimden bayağı büyük. Dur bakalım, bir haritanın sonuna doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım ne var. Bu ne, oyunun haritasını bayağı büyük yapmış adam. Şu an G T A beşte bile böyle bir harita yok yani. Varsa da bence bu kadar detaylı değildir. Evet, oyun haritasının büyüklüğü bu kadarmış. Ya burada bayağı bir yer var. Evet, altta bir uyarı yazısı çıktı ama ben gitmeye devam edeceğim. Maksimum ne olabilir ki diyecektim de. Evet, dinlemeliydin diyor. Ama evet, dinlemedik. Dur bakalım burada ne var? Burada bir yapı var. İçine girebiliyor muyuz yapının? Burada adam bayağı bir geniş bir yer yapmış. Buradan içeri girebiliyor muyuz? Ama giremiyoruz. Belki şu kapıdan girebiliyoruzdur. Oraya da gideceğim bir. Buraya girebiliyor muyuz? Buraya da giremiyoruz aynen. Bu arada bu oyunu yapan kişi karakteri de güzel yapmış. Bence bayağı benzetmiş. Yavaş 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 yavaş. Buraya bir park edelim arabamızı. Tamam, bence bayağı Güzel park ettik. Yani sanırsam burada pek bir şey yok. Bence başka yerlere bakalım. Dur, az önce sol taraftan gitmiştik. Bu sefer de buradan gidelim. Ve gezerken karşıma çıkan bir yapıda duracağım. Bakalım belki orada bir detay vardır. Ya burada yol tamamen kötüleşti ya. Yine oyun diyor ki gitme diyor buradan. Geri dön diyor bana. Bu sefer oyun dinleyelim bence. Bir dakika, bu yapıda ne var acaba? Burada bir samanlar var. Yani yapan kişinin burayı yapma sebebi olması lazım bence. Yoksa neden böyle bir yer yapsın? Aha, buradan gireriz. Evet, şu an samanların arasına girdim ve yapmış mı? Ne yazıyor burada? Yok ya, bu yapımcının bence akli dengesi yerinde değil. Orada galiba bize bir soru sormuş ama bu arada oyunda hiç silahımız yok. Acaba silah bulabiliyor muyuz? Yapımcı böyle yaptığı yerlere küçük küçük şeyler koymuş. Samanlığın içinde sadece bir not vardı. Bakalım burada ne varmış. Bir tane dağ evi. Şöyle kenarda bir yerde duralım. Tamam. Güzel. Burada iniyorum. Bakalım bu evin gizemi neymiş? Girişi galiba bu tarafta da. Yo, değilmiş. Buradan giremiyoruz. Bence buraya gizli bir giriş olmalı. Buradan girebiliyor muyuz? Buradan da giremiyoruz. Yok, sanırsam buranın hiçbir gizemi yok. Çünkü içeri giremiyoruz. Burası sanırsam ya ahır ya da hurdalık gibi bir yer. Burada var ya, kesin böyle bir ipucu bırakmıştır. Aha, bu adam harbiden bence normal değil ya. Her yere böyle küçük küçük notlar bırakmış. Buradaki kunduz mu oluyordu? Bu kunduz değil. Köstebek mi bu? Köstebeğin yanında durmayacağım ya. O kunduz veya köstebekte durmayacağım. Buralara girilmiyor galiba. Şöyle yavaştan bir etrafa bakmak istiyorum. Dur hatta şöyle arabayı bir döndürelim buradan. Tamam, bas gaza buradan. Araba böyle kaldı. Bir dakika, buraya bakalım. Burada bir şeyler var mı? Baksanıza burası hiç açılacak gibi durmuyor yani. Hatta havada bir yer yani. Burada hiçbir şey yok. Neyse, gördüğünüz gibi ikinci oyunda bu şekildeydi. Ve bence bu oyunda beklediğimden baya güzeldi. O zaman hadi gelin bir diğer çakma G T A oyunumuza geçelim. Evet, şu anda da son çakma mobil G T A oyunumuza geçtik de. Ve oyun nedense bir garip gözüküyor. Hatta dur karakterimizin tipine de bir bakalım. Ya şu karakterin tipine baksanıza. Bu arada bu oyunda diğer oyunların aksine insanlar var. Ama kendi etraflarında dönüyorlar. Niye dönüyorsunuz kendi etrafınızda? Aha dur, silahımız da var. Nişan alabiliyoruz ama ateş edemiyoruz oyunda. Oyunda sanırsam yumruk da atamıyoruz. Bu arada oyunun grafikleri diğer oyuna göre baya kötü gözüküyor. Ve yine oyunun F P S'i de çok kötü. Neyse, böyle bir etrafı gezelim. Karakter de değiştirebiliyoruz. Buna da birazdan bakacağım. Yani bu oyun diğer oynadığımız iki oyuna göre baya kötü. Hem de baya baya. Oyundaki hiçbir buton doğru düzgün çalışmıyor. Buradan bu arada oyunu yavaşlatabiliyoruz. Buradan silah seçiyoruz. Burada da hile kodu yazma yerimiz var. Buraya hemen bir G T A beş hilesi yazsam olur mu? Skyfall yazdım. Okey. Okey. Hile aktifleştirildi ama burası da pek çalıştığı söylenemez. Dur başka bir hile yazalım. Turtle yazdım. Turtle yine hile aktifleştirildi ama yine hiçbir şey olmadı. Bakalım bir şimdi karakteri değiştireceğim. Aha. Şu an bildiğin G T A beşteki gibi değişiyor. Ama harita gitti. Ee, ne oluyor şu an?
Ya bu nasıl bir değişim ekranı ya? Ama evin içinde doğduk, güzel. Keşke arabaya binebilsek ama arabaya binemiyoruz maalesef. Buralar falan bildiğimiz G T A beşin haritası, belli bir farklılık yok. Bu arada bundan sonraki video muhtemelen çarşamba günü gelecek. Onun için de bence bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, gördüğünüz gibi mobil G T A oyunları bu şekildeydi. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi virüslü çakma G T A oyunları bu şekildeydi. Ve bence her biri gayet başarılı oyunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.